Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündemine Erden Timur'un açıklamaları adeta bomba gibi düştü desek yanlış olmaz. Şimdi o açıklamaları ve açıklamaların sonrasındaki gelişmeleri anlatacağız. Ayrıca Okan Buruk kampa gitmeden önce iki oyuncuyu işaret etti. Bu iki oyuncu kim? Onlardan da size bahsetmeye çalışacağım. Galatasaray'daki son durumu değerlendireceğiz. Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür etmek istiyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir diyelim ve hemen başlayalım. Erden Timur'un sözlerinden önce başlayalım. Gerçekten çok çarpıcı sözleri var. Dursun Başkan bana 2024'te aday olmayacağım, başkan sen olacaksın dedi cümlesini kullanıyor. Şimdi ben önce bir bütün bunları bir alt alta söyleyeyim, sonra konuşalım. Aday olacak mısınız diye sorulduğunda da reddettiğim bir şey değil diyor. Ali Koç'tan gelen saldırılar bu vedada etkili oldu mu sorusunun yanıtı da zerrece etkili olmadı diyor. Tabii ki yine Fenerbahçe'de Ali Koç'un gerçek şampiyon Fenerbahçe diye bir açıklaması var. Bununla ilgili ne söylersiniz sorusuna da bizim şampiyonluğumuz anamızın ak sütü gibi helal dedi. Şöyle söyleyelim, gerçek sahiplenmeyi de Icardi'nin yaptığını vurguladı. Kendisine sahiplenme açısından baktığımızda ve şöyle vurgulayalım, istifadan başka çarem kalmadı. Tutunacak dalım olsa tutunurdum diyor. Yani kimse bana elini uzatmadı diyor. Ne arsızlığım, ne hırsızlığım, ne namussuzluğum, ne komisyonculuğum kaldı. Hiçbir dala tutunamadım diyor. 1-2 ay değil, 13-14 aydır yoğun, planlı, kasıtlı, haksız, organize iftiralara uğradım dedi. Ve bu iftiraların da içeriden geldiğini söyledi. Bu kişiler Galatasaray'ı düşünenler değil, temel duygular kıskançlık diyor. Yani dışarıda değil, hani tırnak içinde söylüyorum, beni eleştirenler düşmanlar diyelim, hadi öyle söyleyelim, içeride diyor. Taraftar olmasa lime lime edilirdim. Galatasaray'da tiyatro yapanlar 300-500 kişi diye söylüyor. Transfer listelerini, ama bu da güzel bir haber, listeleri hazırladık. 2-3 gün öncesine kadar transfer çalışmalarını yaptık diyor. Şimdi bütün bu sözlerden ne tür bir çıkarım yapacağız onu söyleyelim. Çıkarımlarımı söyleyeyim. 1.
Erden Timur bir sonraki dönemin adayıdır. Bir kere bunu söyleyelim. Çıkarımımız bu. İkincisi, Galatasaray yönetimi içerisinde kendisinin öne çıkmasını içine sindiremeyen bir ekip var. Şimdi tabii birçok kişi Metin Öztürk'ü işaret ediyor. Bilemem, tek başına Metin Öztürk müdür? Onun dışında başka kişiler var mıdır? Onu bilmiyorum. 3 ki bunu zaman zaman söylemiştik. Dursun Özbek'le ciddi manada görüş ayrılıkları var. Bunu da vurgulayalım. Bunun dışında şöyle söylememiz gerekiyor. Peki bütün bunlardan sonra Erden Timur Galatasaray'da başkan olabilir mi? Şimdi şunu da söylemem gerekiyor. Evet, taraftar olmasa beni lime lime ederlerdi türünden cümleler taraftara gönderilmiş mesajlar ki nitekim bugün dikkat ettik, X'te, yani eski Twitter'da Dursun Özbek istifa hashtag'i açıldı ve birinci sıraya yerleşti. Dolayısıyla bu da gösteriyor ki taraftar kesinlikle kimin yanında? Erden Timur'un yanında. Ama Galatasaray'da kongre üyeleri her zaman farklı düşünce içerisinde olabilirler. Bunu unutmamak gerekiyor. Bunu özellikle söyleyeyim. Şöyle bir durum var. Bir de tabii şampiyonluğun ardından bu konunun ortaya çıkmış olması da bu şampiyonluğun coşkusunu <coughs> özür dilerim, gölgeleyecek nitelikte olduğunu söyleyebilirim. Tabii bu toplantı sonrasında en çok konuşulan konulardan bir tanesi İcardi. Çünkü acaba İcardi ile ilgili bir olumsuzluk olur mu? İsterseniz önce Okan Buruk'un kendisine veda ettiğini ve özellikle en çok üzülenlerden birinin Torreira olduğunu söyleyelim. Ama şöyle söylüyor, gerçek sahiplenmeyi İcardi yaptı diyor. Yani o İcardi bana sahiplendi, onda yaşadım. Icardi'nin ayrılacağını düşünmüyorum diyor kendisi, öyle söylüyor. Ama tabii bu noktada bakalım ne tür gelişme olacak derken hemen İtalya'dan haber geldi. Onu söyleyelim. Gianluca Di Marzio hemen açıklamayı yaptı. Ayrılacak diyor. Yani onu getiren Erden Timur gidince o da çok, çok uzun süre orada kalmaz diyor. Şu ana kadar Icardi'nin ayrılacağım ya da ayrılmayacağım diye bir cümlesi yok. Galatasaray taraftarı ile ilişkisinin çok net ve güzel olduğunu söyleyebiliriz. Ama Galatasaray'da fırtınalı günlerin olacağı gerçeğini söyleyelim. La Gazzetta dello Sport'un da bir açıklaması var. Alessandro Vocalelli'nin açıklaması, ondan da bahsedelim. Haydi İtalyan takımları, İcardi için neden para yatırmıyorsunuz diyor. Yani işte Milan'ın ihtiyacı olduğundan bahsediyor. Real Madrid Mbappe'yi alıyor. Siz hala İcardi gibi bir santrafor, işte Osimhen gidiyor, Lukaku gidiyor. Neden hareket etmiyorsunuz diye Açıkçası bir gazeteci olarak pek de fazla görevi olmayan bir konuda çağrı yapıyor. Bu noktada baktığımızda tabii ki Icardi'nin kafasının karışma ihtimalini de bir yere yazmamız lazım. Hani gider demiyorum ama kafası da karışacaktır. Öyle söyleyebiliriz. Sonuç itibariyle hani net bir şekilde şöyle söyleyebilirim, bir deprem etkisi oluşturdu. Bir yorum daha yapayım. Galatasaray'da bugüne kadar alıştığımız düzen belki son 5-10 yılda yıkıldı ama kol kırılır yen içinde kalır cümlesiydi. Ama yen içinde kalmadı. Baya baya içeriden hançerlendim diyecek kadar ileri götürdü ki Galatasaraylı olarak bunu söylemek istemiyorum cümlesini kullandı. İçeriden olunca bir de çaresi yok dedi. Sonuç itibariyle net bir şekilde Erden Timur'un açıklamaları Galatasaray yönetimiyle ilgiliydi. Onu özellikle söylememiz lazım. Şimdi bunu bir kenara bırakalım artık. Çünkü hayat devam ediyor. Yeni yapılanmalar oluşacak. İbrahim Hatipoğlu vesaire birçok şeyler var. Ama nereye gelelim? Yani ben diğer maddi konuları söylemiyorum. İşte 40 milyon euroluk getirdim, işte sponsorlar getirdim. Hiçbir sponsor olarak kimseyi içeriye almadım, zarar vermedim kulübü. Onlar zaten klasik ama üstünde duracağım noktalar bunlardı. Şimdi biraz da şuradan devam edelim. Okan Buruk'un raporu dedik. Okan Buruk'un raporu var. Diyor ki kampa kadar iki oyuncuyu bana yetiştirin. İki oyuncuyu. Kim bunlar? Biri sağ bek, diğeri de 8 numara. Ben bu iki oyuncuyu kampa kadar getirin. Sonrasını bakarız diyor. Çünkü 10 numara ihtiyacı var. Orta sahaya birden fazla oyuncuya ihtiyaç var. Kerem Aktürkoğlu giderse sol tarafa ihtiyaç var. Belki Zaha, Tete gibi oyuncuların gitme durumu söz konusu. Bütün bunlara baktığımızda tabii ki bir şekilde yenilenme söz konusu olacak. Peki o Lorenz Assignon, o sağ bek Lorenz Assignon istediği, şöyle söyleyelim, 23 yaşında Burnley'de kiralık oynamıştı. Rennes'de aslında bonservisi. Toplamda 36 maç, 3 gol, 4 asisti var. Premier Lig'de 15 maç, 1 gol, 2 asisti var. Burnley küme düşünce Rennes'e geri döndü. Şimdi nasıl bir oyuncu? Tam da Galatasaray'ın ya da Okan Buruk'un istediği bir oyuncu. Sprint hızı var, hızlanması var, süratli bir oyuncu, adam eksiltebiliyor. Bu da dribbling kabiliyetinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Mücadele gücünün de iyi olduğunu söyleyeceğimiz bir oyuncu ve diyor ki kampa bana bunu yetiştirin. Şimdi Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi için bunu yapması lazım. Bu önemli nokta. Şimdi bunun dışında bir de 8 numara. 8 numarayı bir kenara bırakarak Galatasaray içinde gelişen olaylardan bir iki tanesinden bahsedeyim. Galatasaray içinde gelişen olayların Victor Nelsson, Sevilla takibe devam ediyor. Euro 2024 sonrası Alma değil, öncesinde alma istiyordu ama bunu başaramayacak gibi görünüyor. Bunu bir kere yazalım bir kenara. İkinci önemli nokta Davinson Sanchez. Yani iki stoperle ilgili gelişmeler devam ediyor. Davinson Sanchez'in Napoli 12 milyon euroyu gözden çıkardı. Galatasaray 15 milyon eurodan aşağıya olmaz diyor. Bunu da söyleyelim. Şimdi 8 numaradan önce Rafa Silva ile ilgili zaten size zaman zaman iletiyoruz. Portekiz basını Galatasaray'a gidecek iddiasında bulundu. Katar ve Suudi Arabistan'dan gelen teklifleri reddetti diyor. Gelirse, yani hangi takıma gelirse, Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray hepsi istiyor. Gelirse mükemmel iş yapacak bir oyuncu olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi gelelim 8 numara meselesine. Galatasaray'ın 8 numaradaki 8 numara oyuncusu olarak ilk adayından bahsedelim. Sofyan Amrabat ki daha önce de size söylemiştik. Sofyan Amrabat çok net bir şekilde pişmanlık yaşayan bir oyuncu. Neden pişmanlık yaşadı? Keşke dedi, keşke gelseydim sezon başında beni istediği zaman Galatasaray dedi. Ama tabii biliyorsunuz son pişmanlık fayda etmiyor. Şimdi Sofyan Amrabat konusunda Galatasaray'ı da takibe aldığı için gelişmelerin olumlu ilerlediğini söyleyebiliriz. Lorenzo Assignon Sofyan Amrabat'ı getirirse Galatasaray'da Okan Buruk'un istekleri yerine gelmiş olacak. Peki onların dışındaki oyuncular kimler? Onlardan da bahsedelim. Çünkü gerçekten de orta saha konusunda çaresiz kalmak istemiyor Galatasaray. Bu kez Youssouf Fofana'yı söyleyelim. Onun ihtimali biraz düşük. Neden düşük? Çünkü onu takip eden takımlar bir hayli güçlü. Arsenal, Manchester United takip ediyor. Bunu bir kenara yazalım. Onun dışında kimler var derseniz Christian Eriksen yine 2025'te sözleşmesi bitecek. Ayrılması neredeyse kesin. 28 maç 1 gol 3 asistle oynadı ve bir isim de Casemiro. Ama Casemiro ile ilgili şöyle bir gerçek var. Nacho ve Casemiro'yu Ronaldo El Nasr'a götürmek istiyor. Dolayısıyla onların transferi pek mümkün değil. Galatasaray iki oyuncuyla artık imza aşamasında, çok küçük pürüzler çözümlenirse netice itibariyle Galatasaray Okan Buruk'un kamp için istediği iki oyuncuyu bitirmiş olacak. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.